<coughs> Ee, kusura bakmayın efendim, internet gitti. Dolayısıyla e, ara vermek mecburiyetinde kaldık. Yeni bir yayın açtık. E, yayına buradan e, izlemeye başlayan e, izleyicilerimize yayının başlangıç kısmı var e, kanalda. Orada e, şey yapabilirler. Nerede kalmıştık efendim? Şey anlatıyor idik. Evet, e, TÜRKİYE ve Romanya Avrupa'ya büyük darbe indirdi başlıklı e, haber ve e, haberi e, yorumumuzla birlikte e, işlemeye devam ediyor idik. Şimdi e, burada ne diyor? Bu, bu e, boru hattında bin iki yüz kişi çalışacak. üç yüz sekiz kilometrelik bir boru hattı Ankara Kayseri gibi e, gaz boru hattı. Bu bin iki yüz kişi burada e, Cumhurbaşkanı yardımcısı da şeye atıfta bulunuyor. E, işte mühendislere ve yurt dışındaki projelere atıfta bulunuyor. Bugün e, Bükreş'te e, metro inşaatında çalışan bir e, mühendis arkadaşla karşılaştım. on dört aydır buradaymış. İşte şura bura sohbet ederken ona dedim ki tabii o, o şeyde e, proje hattında da e, şeyde metro hattında da e, Roman mühendisler de var. Roman jeoloji mühendisleri de var. Türkler de var. E, şeyi e, tabii her ülkede olduğu gibi Romenler kontrolü başkalarına e, vermiyorlar. Ben şeyi sordum. E, Romanya'daki mühendislerin e, seviyesiyle bizim mühendisliğimizin seviyesi nerede? Yani bunu e, söylemekte de bir mahsur e, görmüyorum. E, mühendis arkadaş dedi ki yetmiş yetmiş beş yıl biz ilerideyiz dedi. yetmiş yetmiş beş yıl biz ilerideyiz dedi. Bizim mühendislerimiz ileride dedi. Arkasında da tabii hemen ilave etti. Ama dedi bunların işte eski rejimden kalma bir şeyleri var. Disiplinli. Yani e, şey yapmakta, konuyu toparlamakta, e, e, listelemekte şeyde e, disiplinli ve e, bizden iyiler dedi. Bu hakkı da e, teslim etmiş oldu. Biz de tabii şimdi bunlar e, işin biraz önce söylediğimiz gibi işte politikacıların bakışı farklı, basının bakışı farklı falan ama bizim en çok e, güvenebileceğimiz, gurur duyacağımız da e, şey kendi mühendislerimiz, kendi teknik elemanlarımız, bunların e, gücünü yabana atmamak lazım. Şimdi şey bu Roman e, haber portalındaki haber bu. Yalnız bu arada e, ben daha önce e, ki bizim de yayınladığımız e, şeylere gelelim. Yani bu haberle ilintili e, konulara gelelim. Transgaz e, Genel Müdürü e, konuşurken e, e, Romanya Başbakanı ne diyor? Birlikte işbirliği yapmalıyız diyor. E, Transgaz Genel Müdürü e, konuşurken ne dedi? E, aynı şeyi söyledi. Hatta o e, konuşmasının bir bölümünde o zaman bu e, bize yayınlanan bir haber, orada aktarıyorum. E, Türk ve Roman şirketleri Afrika'da işbirliği de yapabilir dedi. Türk ve Roman şirketleri Avrupa'da işbirliği yapabilir dedi. Başbakan Yardımcısı Türk ve Roman şirketleri güçlerini birleştirmeli dedi. Türk ve Rumen şirketlerinin güçlerini bir araya getirip başka pazarlarda başarılı sonuçlar elde edilebileceğini ifade eden Başbakan Yardımcısı birlikte çalışmaya çaba gösterelim. Çünkü birbirimizi tamamlıyoruz ifadesini kullandı. Ben haberin aktardığımız kısımlara yeniden girmek istemiyorum ama o arkadaşlarımız şey yapabilirler. Önceki yayınımızda işin başlangıç kısmını orada deneyebilirler. Transgaz Genel Müdürü Ion Starian işlerin yüzde otuzunun tamamlandığını söyledi. O da işte projenin Romanya için ne kadar önem taşıdığını belirtti. Türk-Romen şirketleri Afrika'da birlikte çalışabilir. Orada yapacak çok iş var. Türkiye'deki şirketler çok iyi çalışıyor. Kalyon bunun en iyi örneklerinden birisi. Kalyon'un ekonomik yayılmamızda yanımızda olmasını istiyoruz dedi. Tabii uluslararası ihaleler, işler çok şey yani. Yani bir defa gözünüz kapalı otuz otuz beş milyon euro harcayacaksınız. İşte bir iş adamımız diyor ki dört milyon ihaleye katılmak için dört milyon euro harcadı. İhale de iptal edildi. E gitti dört milyon euro. Uçtu püf. Yani o açıdan e, uluslararası şirketlerin e, güçlü olması gerekiyor tabii. Burada başka ne var?
Ha, orada tabii şeyde Kalyon İnşaatı Yönetim Kurulu şeyde konuştu vesaire, katılan iş adamları var. Onlara Gazete Balkan'da ayrıntılı olarak biz vermiş idik. Şimdi yayına başlarken, yani önceki yayına başlarken orada neyi söyledik? Biz şey söyledik. Bu Cuma günü bu ilk boru hattına ilk boru indirildi düzenlenen törenle. İşte ondan sonra Roman basınında hafta sonu gözümüze çarpan bir iki paragrafı geçmeyen küçük haberler oldu derken işte bugün önümüze büyük bir bölümünü öbür yayında anlattığımız şey haber geldi. İşte haberin başlığı belli. TÜRKİYE ve Romanya AVRUPA'YA büyük darbe indirdi diyor. Onu da orada ilk yayında anlatmıştım. Şimdi bütün bunlar güzel. İşte Transgaz'ın müdürü öyle konuştu, böyle konuştu. İşte bizim Cumhurbaşkanı yardımcısı konuştu, aktardık birkaç cümlede olsa. Romanya Başbakan Yardımcısı konuştu. E, tabii e, birlikte iş yapalım e, mesajları hem Transgaz Genel Müdürü hem de Romanya Başbakanı tarafından e, işte biri birlikte iş yapalım, güçlerimizi birleştirelim diyor. Bir diğeri Afrika'da e, müştereken iş yapabiliriz falan diye e, Türk şirketleri ve Roman şirketleri yapabilir e, diyor. İşbirliği çağrıları e, geldi bu ilk boru indirme töreninde yapılan.